Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Taha. Arkadaşlar bütün seriyle 3 bölümleri geçiyor ve organımız ve arkadaşlar bu organımız 3 bölümü geçiyor. Ve kalan 3 bölümü arkadaşlar vücutta kan, yürekten ve vücudumuzda mikroplardan <coughs> koruyan oğullarımız arkadaşlar bu seride videolar çekiyoruz. Beraber bu organ kalan vücutta ve yürekten ve vücudumuzda mikroplardan koruyan oğullarımız bulaşıklar ve eğlenmeye ve küçülmek ve yalamaz yalan ve yalanlar arkadaşlar yalanlar mikroplar olur. Arkadaşlar bulaşık mikropları küçükleri böyle mikropları ve arkadaşlar her şey olabilir ve evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atın ve yere kanalıma abone olmayı unutmayacağım. Arkadaşlar like atın ve abone olmayı yere kanalıma abone olun. Arkadaşlar yere kanalıma abone olun. Bu benim yorumum, o benim kardeşim. O benim kardeşim.
Evet arkadaşlar benim kanalımda.
Yere hadi öpüyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar.